Selamlar beyler. Bugün sizlere Viperium V3'ü hangi ayarlarda kullanmanız gerektiğini ve nasıl kurulacağını göstereceğim. Gördüğünüz gibi Viperium güncellendi. Aimbot tamamen fixlendi arkadaşlar. Görüş açısı eklendi. Şimdi hepsini teker teker anlatacağım ve neler yapmanız gerektiğini göstereceğim. Öncelikle Minecraft açık değilken, launcher'ları da açık değilken, yani sonoyuncu ve craftrise launcher açık değilken kurulum yap diyorsunuz. Ardından kurulum yap dedikten sonra oyuna girip ayarlar, kaynak paketlerinden Viperium Pack'i aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra ikinci adım olarak Minecraft'ı bu ekranda kullanmıyorsunuz. Buradaki beyaz çizgiye çift tıklayarak bu ekranda kullanıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa çalışmaz. Gelelim aimbot'u hangi ayarlara göre ayarlamanız gerektiğini. Öncelikle ben size görüş açısının olayını göstereyim. Mesela 50'de kullandığımız zaman aimbot'u açarsam eğer ben adama yaklaştığımda yavaş yavaş bakın kısa mesafeden odaklanıyor, gördünüz mü? Buradan odaklanmaya başlıyor. Ama görüş açısını ben buradan 150 yaparsam, 130 veya fark etmez. Arada çok bir fark yok zaten. Yavaş yavaş yaklaşıyorum yine. 50'ye göre daha uzaktan odaklandığını göreceksiniz. Görüş açısı bu işe yarıyor arkadaşlar. İsteğinize göre ayarlayabilirsiniz bunu. Mesela 300 yaparsak bayağı bir uzaktan odaklayacaktır gördüğünüz gibi. Daha buraya girmeden tak. Gelelim FOV ayarına. FOV ayarı da odaklanma hızıdır. Benim tavsiyem 4 ila 7 arasında kullanmanız bunu. Fazla yaparsanız çok hızlı odaklanır ve sapıtabilir program. Hatta 100 ötesinden sonrasını algılayamayabiliyor zaten. O yüzden tavsiyem dediğim gibi 7 ve 4 arasında kullanmanız. Bakın sapıtıyor zaten program. Yüksek rakamlarda kullanmayın. Bunu onda da kullanabilirsiniz. Bilgisayara göre değişir tabii ki. Bilgisayarın hızına göre değişir. Gördüğünüz gibi. Ama ben daha smooth bir görüntüyü, yani daha bir yavaş olsun istiyorum ve gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde odaklayabiliyor buna. Gördüğünüz gibi. Gelelim makro ayarlarına. Makro ayarı size kalmış. Benim burada gösterebileceğim bir şey yok. 15 CPS yapalım mesela. Açtım makro ayarı tuşuna basıp. Gördüğünüz gibi 15 CPS sabit. Sağ tıka bastığım zaman, sağ tıkı da F tuşuyla açtığım zaman hangisini atadıysanız gördüğünüz gibi sağ tıkta şurada 15 CPS sağ tıkımla var. Yani yol yapıyorsanız vesaire bu işinize yarıyor.